Doğruya ilerle. En iyi kanıt olduğumdur. Unutma nereden geldin, yanlış yola girdin. Anlayamadım ki nedenini, düzeltemedim. Savaştım, yenildim, kafam bozuktu. Kalbim buruktu, yalanlara doydum. Ne yaptım bilmiyordum, yanımda sen olmalıydın. Binlerce parçaya bölündüm, geri dönüş yok. Ama güzelliğini gördüm ve üzülmek yok. Bu yaralar benim, karanlık geçmişim. Yalansız sözlerim, iyi dinle söyleyeyim. Neden sakladım içimdeki bütün renkleri? Işık saçmalıydım dinlemeden hiç kimseyi. Saklama kendini, göster harmonini. Mühürlü sözlerim, iyi dinle söyleyeyim.
Şarkıyı durdurun.
Dinle şarkımı şimdi, biz asi, heybetli, sessizliğin ismi, yalnız değilsin. İblislerin sesiyle, kavga ettik sizinle. Ama yalnız değiliz bu evrende. Bizler korkaktık ve yalancıydık, kurtaramazdık. Biz günahsızdık, hayalci, savaşçı, yalan yok, yorulduk. Son bir savaş kaldı, birlikte yenmek kolaydı. Binlerce parçaya bölündüm, geri dönüş yok. Ama güzelliğini gördüm ve üzülmek yok. Bu yaralar benim, karanlık geçmişim. Yalansız sözlerim, iyi dinle söyleyeyim. Neden sakladım içimdeki bütün renkleri? Işık saçmalıydım dinlemeden hiç kimseyi. Saklama kendini, göster harmonini. Mühürlü sözlerim, iyi dinle söyleyeyim. Tam benim tipimsin. Neyse. Bıktım senin kaslarından. İyi dinle söyleyeyim. Binlerce parçaya bölündüm, geri dönüş yok. Ama güzelliğini gördüm ve üzülmek yok. Bu yaralar benim, karanlık geçmişim. Yalansız sözlerim, iyi dinle söyleyeyim. Neden sakladım içimdeki bütün renkleri? Işık saçmalıydım dinlemeden hiç kimseyi. Saklama kendini, göster harmonini. Mühürlü sözlerim, iyi dinle söyleyeyim. Gerçek cümlelerim, iyi dinle söyleyeyim. Korkusuz ecelim, iyi dinle söyleyeyim. Yalan yok şarkımda, sesimiz bir korkma. Parıldıyor içim, iyi dinle söyleyeyim.